Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynuyoruz. Az önce video çektik, ses gelmiyordu, bir şey yaptık. Şüphelendik ama geliyormuş ses. Şu girecek inşallah. 92'de kaldı benimki.
Merhaba arkadaşlar.
Girsin sonra geliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar dondurur dondurmaz girdi. Ayarlara giriyorum.
Arkadaşlar merhaba.
Her şeyi kapattım, ses efektlerini falan. Ne olur ne olmaz sesi de full açayım.
Dur ben de bir kapatayım da.
Sen de sesi full kapat abi. Hepsini kapat. Evet. Videomuza devam ediyoruz.
Arkadaşlar
Merhabalar arkadaşlar bugün. Ben niye merhabalar dediysem işte bugün Brawl Stars oynuyoruz. Yanımda arkadaşım Yağız var. Sesini çıkartın.
Merhaba arkadaşlar.
Bunda kanala abone olmak istiyorsanız ismin neydi?
Pro Erkam Yağız.
Pro Erkam Yağız'a abone olmayı unutmayın.
Abone olursanız çok sevinirim.
Çok seviniyormuş. Bana da abone olmayın bu arada. Seninkine abone oluyoruz, benimkine olmuyoruz. Like atmayı unutmayın bu arada.
Bunun adı BS Pro'su.
Yorum atmayı unutmayın. Yüzümüz gözükmediği için büyük ihtimalle yorumlar açık olacak.
Söylüyorum. Arkadaşlar yorum atan hepsine kalp atacağım.
Evet, ben de atacağım. Yorum atan herkese kalp atacağız arkadaşlar.
Yarın video gelebilir.
Cevap da yanıt da vereceğiz.
Yarın video gelebilir bu arada benden.
Pro Erkam Yağız'a abone olup bildirimleri açamıyorsunuz. İşte abone olduktan sonra galiba mesaj gelir.
Bildirim açabilirler. Arkadaşlar abone olun, like atın.
Belki yarın video gelecek. Belki de bu sefer ben onlara gideceğim. Onun konu olacağım. Bu arada bebek sesleri geliyorsa bebekten geliyor yani.
Yok.
<laughs>
Bu videoda hiç küfür yoktur. Yani ben hiç küfür etmeyen birisiyimdir. Onu söyleyeyim.
Bu arada adam Brawl Pass açmış. Brawl Pass.
Nereden biliyorsun?
Adam, tiki var. Mega Piki.
Ha.
Mega Piki dedim.
Parası.
Tiki var.
Tövbe estağfurullah.
Allah.
Arkadaşlar bu arada
Bu arada Jesse ile oynuyorum. O da Riti ile oynuyor.
Arti.
Arti. Hemen boktan bir karakter işte.
Sen ne boktan diyorsun lan ha? Mario. Allah.
Of, sıkıştırıldık ya.
Ben bunu aldım. Allah alamam.
Squeak'in tarafına gidek.
Allah.
Ya abi. Bomba gide gide bana geldi. Beleşte aldı işte.
Ben bir karakter değiştirelim.
Aynen. Mod da değiştirek.
Şimdi savaş topu oynayak ya.
Güzel. Temizlik oynayak bence.
Temizlik mi?
Hı.
Kimi seçeyim sen söylesene.
Dur bir haritaya bakalım. Güzel. Nişancımsı bir karakter al. Nişancımsı.
Bel alayım mı? Bel.
Nişancımsı olur.
Bel diyorum işte.
Nişancımsı olur.
Bel.
Aa tamam be. Bel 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 bel. Ben de o zaman Grey'i aldım. Fiu.
Ben Grey'le oynuyorum. Ben Grey'le daha iyi.
Fiu. Selamünaleyküm. Hadi ya. Ağlama. Squad Buster çıktı bu arada.
Çok iyi.
İsmimi görürseniz selam atmayı unutmayın. Team MVP.
Benim adım da Galatasaray.
MVP Team. Bir tane daha var, adını unuttum.
Benim arkadaşım büyük
Abo. Ne oluyor lan?
deprem oluyor.
<laughs> Bebek korktu. Nereye? Bizim bir şeyimiz yok ki.
Allah çöküyor. Çökebilir arkadaşlar. Oo.
Ses geliyorsa. Ne oluyor lan?
İlk
He, şeyi çıkartıyor. Anladım.
Çu. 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 Bir tanesi bile değmedi ya.
Arkadaşlar bayağı like gelirse Brawl Stars'ın gizemleri diye video atmaya başlayacağız.
Ben öyle bir şey demedim.
İşte ben attım ya.
Arkadaşlar bu arada bu video 10 like gelirse bir haftada bak.
Çok büyük.
Bir tane uçak kazası var arkadaşlar. Uçak kazası gizemi. Onu izleyeceğiz hep beraber. Çok sevdim ben onu. Abi bir tane uçak var çarpışıyorlar. Müthiş gizem. Belki de o video çekip de şey yaparsak.
Ben onu denedim, ses çıkmıyor. Allah!
Neyi denedin de ses çıkmıyor.
Bir Mertliya videosu denedim. Orada o kadar çekmiştim, hiç ses gelmedi.
Abo. Bir arada bana da öyle olmuştu. Çok güzel video çekmiştim. Ses gelmemişti.
Canım çok az Allah.
Bu arada ben ölüyorum ha. Ben niye ölüyorum? Aa, ben unuttum temizlik olduğunu. Ben de ölüyorum yarım saatten beri.
Allah, ben de diyorum ne ara yeniliyor?
Hiçbir şey yapamadım biliyorsun.
Ne ara yeniliyor?
Ay 7-6 da oğlum bu Fang çok pis oynuyor.
Fang. Ben Fang'i seçerim o zaman.
Fang anan. Adını unuttum.
O öldü.
Yeneceğimiz belliydi.
Benim de
Temizlik oynamak abi. Öl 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 öl.
5 kilo almış.
Abi bak. Birisinde ölüyorsun bekliyorsun. Birisinde ölüyorsun kaybetmeyi zorluyorsun. O zaman sıcak bölge oynayalım.
Sıcak bölge bakalım, haritaya bakayım bir.
Güzel.
Bura kim? Edgar burada çok iyi gider ama ben Edgar'a seçeceğim.
O zaman ben seçeyim.
Bura Frank de oynar. Yok oynamaz. Bura Frank de oynar.
Aman.
Arkadaşlar bu arada bir şey diyecektim. Ben hep Roblox videoları çekiyorum. Brawl Stars falan yapınca.
Brawl Stars videosu çekti bu arada. Bu 3 tane video var. Allah.
4 tane çektim.
Çok farklısız ama. Neyse.
İki tane çektim.
Ben biraz şurada. Oğlum içeri dalın içeri ya. Ne yapıyorsun? Benim geçmem lazım buraya.
Aa, Leon öldü. Yok. Buymuş lan çakma. Lan yardım etsene, Colt ne yapıyor?
Ben içeri giriyorum biraz.
Gel bakalım.
Öleyim.
Bu arada biz ikiyiz.
Yenileceğiz gibi duruyor. Oraya Larsın Colt.
Geldim.
Ama duvarı niye kırdın salak?
Salak işte. Emzin canı o kadar az, hadi öldürün ya.
Ya gelme abi ya. Gelme ya. Doldu. Şimdi geliyorum. Her şeyim dolsun geliyorum.
Bir ultim dolmadı, bir ultim dolmadı, bir ultim dolmadı ya. Aa doldu. Canım az. Vur vur vur. O altı.
Ya oğlum canımı dolduruyordum ya. Ya canımı dolduruyordum abi ya.
Biz her maç yeneceğiz.
Biz yenileceğiz abi ya. Of. Hiçbir şey yapamadım biliyorsun.
Ben de. Tamam çok iyi.
Lan abi tam geleceğim yemin ederim. Çok sinir bozucu ya.
Kol.
Gıcık oldum ya.
Oğlum kol hiç Aa, oha.
Aha, aynen Edgar burada çok güzel oynanırmış ya kanka. İçeri girene kadar adamlar öldürüyor zaten bizi. Edgar bırak abi. Edgar burada oynanmaz bırak.
Kim?
-6, -2'ler oho.
Eksi 4.
Ne?
Ben mi
Ay, ay. Bunu seçeceğim. Taktiğim var.
Sıcak bölge mi oynuyor senin?
O Squeak güzel gider ha.
Aa. Gözü kapalı. Bu arada kaç dakika olacak?
6.
Tamam. Arkadaşlar hep yenilen video olacak. <laughs> Yok.
Bu sefer yeneceğiz gibi hissediyorum.
Renk var bize göre.
Çok bir fark etti ya.
Ya biz iyi oynuyoruz.
Çap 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 çop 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 çop. Güzel. Çop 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 çop. Çop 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 çop. Çop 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 çop.
Oha, nasıl öldüm ya?
O abi Bibi'nin balonu beni öldürdü. Bu kadar şans olmaz ya. Şans olur da bu kadar olmaz abi. Ölmüyorlar ama. Ölmüyor. Onu öldürüyoruz, o geliyor. Onu öldürüyoruz, o geliyor.
Ultimi attım oyun ya.
Oyunun da biraz da bizim gıcıklığımız var. Gıcıklığı var. Aha attım robotumu da. Üf.
Öl öl be, öl be.
Lan yine Bibi'nin balonu öldürdü beni.
Ultim
Bu kadar da bal olmaz abi. İki kez Bibi'nin balonu beni öldüremez. Yine öldürdük hepsini. <laughs> Yine öldürdük hepsini. Abi ölmedi ya. Gıcım vallahi gıcık ya. Ölmek bilmiyorlar ya. Ölen öldürene kadar zaten sıcak bölgede kalıyorlar ki ölmüyorlar. 98'de kaldı da kaybettik abi. Önde baskı, önde baskı, önde baskı Erkan Bey. Adam girdi, aldım. Bitti.
Burada
Ha, o gider bu gider. Onu seçiyoruz bir bok. Onu seçiyoruz bir bok olmuyor. Sıcak bölgeden de bir bok yapamadan çıkıyoruz.
Savaş topu oynuyoruz.
Savaş topundan da %100 yenileceğimizden.
Yenilmiyor.
Hem de 5'e V 5'e 5 oynayacağız.
5'e 5 mi?
Evet. Koltuğu seçeceğim.
Burada sanırım hep yenilen, hep yenildik bir başlık gelebilir.
İpucu dostluk maçları
İpucu. Karın kazması bir engele çarptığında sekip geri döner. Böylece kar kazmayı daha kısa bir süre içinde tekrar fırlatabilir. Bunu unutmayın.
<laughs> Geri çıkışa bastım, geri girdim.
İpucu. Etkinlikler için alıştırma yapmak, dostluk mücadeleleri.
Susalım lütfen. Lay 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 lay. Oh Cimbombo.
Tamam, Cimbombo burada ne alaka? Tamam yürü. Lay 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 lay.
Cimbombo ne alaka abi? Adam mı?
Boş ver.
Aa, bana vurdu arkadaşlar.
Vurmadı.
Aa, tokat attı resmen arkadaşlar bana.
Vurmadı. Vurmadı arkadaşlar, yalan söylüyor.
Tokat attı ya.
Yalan söylüyor arkadaşlar ya.
Bunu ben, takipçilerim bana inanır.
O da bana vurdu. Oha, canım nasıl vurdu? Oh, oh. Ver bana, ver bana.
Çok güzel oynadım lan.
Lan ver bana.
Sakin, topu almadım daha ya.
Ay.
Ay, yanlış yere attım. Olur.
Oy, çok iyi dağıttım orayı.
Yerim.
Karpuz yiyecek arkadaşlar. Canınız çektiyse manavdan alabilirsiniz.
Manavınızdan deyin ki ben Ahan Çetinkaya'dan geliyorum, %10 indirim yapacak. Bir de inananlar varsa buna da <laughs> inanıyorum.
Bir de ben de %5 yapıyorum hadi.
Ben %10 yaptım, bak o da %5 yaptı. %5 1 TL indirir. %10 3 TL indirir.
Tamam hadi %15.
Hadi %20 olsun.
Hadi %50.
Hadi %100 indirim.
%105 bir de para versin üzerine.
%110 1000 TL versin size. Son anda biz konuşacağımıza maça baksak bence daha mantıklı olur. Ama video çekiyoruz. Evet, tam ultimi açıyorum, ölüyorum. Tam ultimi açıyorum, ölüyorum. Tam ultimi atıyorum, ölüyorum. Yeter.
Çünkü oyunun gıcığı var bize. Biz tam ulti atacakken hep adamlar geliyor.
Ne oldu? Takım arkadaşım beni mahvetti.
Çok iyi pas. Gidiyorum. Bırak lan beni. Geri, geri pas verdim. Topuk verdim.
<laughs>
162 can ne yapayım ben?
Lololo.
<laughs> Hadi hadi. Ah, aldım. Alamadım. Atın. Atamıyorlar arkadaşlar.
Attık, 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 attık.
Tamam attık.
Attık hadi.
Attık. Atamadık.
Atamadı salak. Ya bu kadar mı?
Oha, 5 kişi var. Aa.
Atamadınız ya. Atamadınız mı?
Aa.
Yazıklar olsun. Gördüm abi, nereye sıkıyor Colt?
Oğlum tek kişi lan. Yedik, gol yedik.
Adam ultisiyle beni oynattı resmen, zıplattı ya.
Attı.
Atamayana atarlar diyecektik az kalsın.
At aferin. El Primo bir gitsen. Abi dur, attım ya. Şu çektim ya. Dal.
Gol.
Hadi.
Ya aldı ya beleşçi ya. Beleşçiye bak ya. Beleşçiye bak. Mortis'i var işte.
Ver.
Hadi alın birini. Olamadınız mı ya?
Al.
Bir topu da alamadınız mı ya?
Oğlum nasıl alayım, nasıl alayım?
Sana mı diyorum? Sana mı diyorum?
Bana attın.
<laughs> Sana mı diyorum?
Bana attın ki topu.
Abi ortaya attım. Bir kişi bile dokunamadı ya topa.
Gale alın. Ya oğlum üste verdim, al.
Aldım oğlum 5 kişi.
Vur ileri git abi, 5 kişi defans yapıyorlar. Ballarına bak. Shelly oynamıyor bizde. Oynadı şimdi.
Bot oynuyorlar ki. Atarlarsa öyle biz. Vur ileri.
İttim, vurdum. Abi nasıl öldürdü beni ya? Bırak abi ya. Bak öldür. 725 canla bize gol atarsa vallahi Brawl Stars tarihinden kalkarım giderim ya.
Vermedi bana, o kadar vermedi. O kadar boştayım ya. O kadar boştaydım, vermedi bana ya.
Bence yıldız oyuncu kim?
Biz değiliz o belli.
9 kill. İkimiz de 9 kill almışız. Ben bir kere daha az ölmüşüm. Sen çok öldün ya.
Evet bu. Ben çok öldüm. Bana orada bana.
Ama bak bu maç aksiyonluydu. 13 dakika olmuş. 15'te bitirelim arkadaşlar. Son bir maç. Hadi zaferle bitirelim. Hadi. Hadi.
Hadi.
Bravo.
Evet arkadaşlar. Yenilirsek
Lay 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 lay. Haydi haydi. Parmaklar çalışsın, akıllar çalışsın.
Alırız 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 alırız.
Konuşmalım, susalım ve konsantrasyon. Sus. <laughs>
<laughs> Oğlum Yağız var lan burada.
Bana bak ya salak.
Onu
Küfür etti, küfür etti, küfür etti arkadaşlar.
etmedim arkadaşlar.
Bak etti, duydunuz.
At at. Yağız atıyor.
Kırdım yanlışlıkla.
Ne yaptın?
Kırdım.
<laughs> Ne yaptın?
Kırdım.
Kırdım. O top benim. O top benim lan.
Az önce gördünüz arkadaşlar. Aksesuarımı tam atıyordum.
Aferin bana, çok iyi verdi. Ama 3 kişi var, 3 kişi var. Öl lan. 928 can.
Bing! 928 canla da 2 kişi öldürdü. Hala ölmedi. 414 can ve öldü sonunda.
Aferin. Geliyorlar. Geliyorlar. Geliyorlar.
Ben onların spike'larını kırayım da.
Spike'lerini kırıp ne yapacaksın?
Lan El Primo varmış. Aman. Ve değmedi bile ya.
Merhaba.
Aldım da sen öldün.
Vuramadım, vuramadım.
Öl. Bu da El Primo çok zor ölüyor.
At lan.
Yani tam sıkıyordum. Ay ben tam vuracakken niye hep ölüyorum ya? Şansım mı kötü ne arkadaş?
Gol be.
Helal be. Zaferle bitireceğiz dedik.
Şöyle sıkıyoruz. İki kişiye geldi.
Adam.
Ultim var. Koruyun beni. Hiç kimse korumuyor. Çok güzel.
At hadi at. Attı. Gol be.
Uy!
Erkam Yağız gol attı.
<laughs> Birisi Erkam, birisi Yağız. İsmini buldu Erkam Yağız.
Golü izle.
Zaferle bitireceğiz dedik ve kazandık.
11-2.
Bravo!
Ve arkadaşlar.
Ve arkadaşlar videonun sonuna geliyoruz. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Yağız'ın kanalına da abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.